Evet. Merhaba. Kuşların kanatlarından özgürlüğü çağrıştıran göğe yakın mavinin sesiyle kalbimin geniş ve yemyeşil bahçelere açılan penceresinden sesleniyorum sizlere. Büyük sevgimle, hayata ve sevgiyle bağlılığımla merhaba. Kötülüğün uzun ve acımasız ellerinin mahareti olarak içerideyim maalesef. Belki zamanla demir ve duvarın yapışkan arsızlığıyla hayat çiçeklerini soldururuz diye düşünerek yaşamımın hemen her alanında muazzam tekrarlarla ve kısıtlılıklarla üstüme üstüme geldi, yüzüme uzandılar bu eller, kötülüğün elleri. Ama benim hayata olan bağım ve saf bağlılığım bunca zaman nasıl ki güzel bir yerde durmayı başararak kendini korumayı bildi, duvarın ve demirin, acımasızlığın ve kötülüğün ruhuma sızmasının, zarar vermesinin de yine bu saf bağlılık, sevgi özünü almış, <clears throat> önünü almış oldu. Hiç kimse gelmesin içeriye. Özgürlük asıl dışarıda. Yarım yamalak da olsa hayat güzel ve devam ediyor. Bir gün yarım kalmışlığı